Üf, ya inanmıyorum. Bir gündür rejim yapıyorum. Bir gram bile zayıflayamadım. En son çare sihir kitabı.
Yavaş, kafama atsaydın ya.
Buldum. Üç günde elli kilo vermek istiyorsanız formülü bende.
Üç günde elli kilo mu? Kimdeymiş bu formül?
Atar Bolkeseden.
Attar mı? Ne biçim isim öyle ya?
Vallahi burada öyle yazıyor. Atar Bolkeseden.
Atar bol keseden mi? Ayşegül bana hiç güven vermedi bu adam ha.
Çağırmak için bu düğmeye basınız.
İyi günler hanımefendi. Ben Attar Bolkeseden. Şimdiye kadar icat edilen en hızlı ve en garantili zayıflama ilacının mucidi.
Harika. E, Attar Bey benim çok acil zayıflayıp şu gördüğünüz elbisenin içine girmem lazım.
Oo! Şimdiki genç kızların en büyük sorunlarından biriyle karşı karşıyayız. Bu bir hastalık. Bu hastalığın bilimsel adını biliyor musunuz?
Mm-mm.
Soba.
Soba mı?
<laughs> Soba. Sıfır olmalı bedenim acilen hastalığı. Hmm. <laughs> Ama merak etmeyin, ilacı bende.
Harika. Hemen alayım o zaman.
Hmm. Karnınız acıktığında, yemek yeme ihtiyacı hissettiğinizde yapacağınız tek şey bu tozu bardağınıza atıp içmek. Ve ardından bütün fazla kilolarınıza elveda. Hatta az kilolarınıza bile elveda.
Harika.
Ya Atar kardeş, seni bir yerden gözüm ısırıyor benim.
Hmm.
Askerliği nerede yaptın sen?
Ee, as, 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 askerlik mi?
Dur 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 tabii ya. Sen şu bizim bozguna uğradığımız Balkan Savaşı sırasında bizim orduya içi boş havan topu satan Attar değil misin?
Kim o? O, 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 be, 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 ben değilim o. O, o benim ikiz kardeşim. Ajdar Bolkese'den. <laughs> E, neyse. İyi günler.
Görüşürüz. Şimdi bunu içeceğim ve hemen zayıflayıp bu elbisenin içine girebileceğim. Sonra da okuldaki defilede kraliçe seçilip Tuğçe'den intikamımı alacağım.
Tabii canım tabii, biz de o sırada Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı, Sırbistan, Karadağ'ı alacağız.
Oldu. Ah, İnanmıyorum, bu soba harika bir şeymiş. Süper oldum.
İsterseniz size çilekli ve portakallı ürünlerimizden tavsiye edebilirim.
Yok sağ olun Attar Bey ama hiç gerek kalmadı çünkü yeterince zayıfladım zaten.
Hmm, e, siz yine de alın.
Mm-mm.
Al! Ee, yani alırsanız daha iyi olur diyorum. Acaba emin misiniz zayıfladığınızdan? Ha, aynaya bir daha bakın isterseniz.
<gasps> Ay olamaz, davul gibi şişmişim. Of, çok çirkinim, çok.
<laughs> Hmm.
Ver onu. Hepsini istiyorum. Diğerlerini de istiyorum. Hemen ver. Hepsinden ver. Hepsini istiyorum. Kasa kasa ver.
Hay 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 hay. Buyurun buyurun. Hmm, buyurun buyurun.
İşte bu kadar. Hı? Alo Duman.
Melda, acil durum, çabuk Ayşegül'ün odasına gel.
Ne oldu?
Telefonda anlatamam, gelip görmen lazım.
Tamam, hemen geliyorum.
Heh. Evet. Önce portakallıyı dökeyim. Hmm, diğerine de çilekli. Bence bunlardan sonra birer tane daha içeyim. Evet.
Atlar buradan kapanıyor herhalde.
Duman, ne oldu, ne var? Niye çağırdın beni? Yoksa Ayşegül'e bir şey mi oldu?
Şu aynaya bir bak anlarsın.
<gasps> Ne kadar şişmanlamışım böyle. <gasps> Görüyor musun? Laptopu tamir etmeye çalışırken fark etmemişim bile.
Ya saçmalama Melda, kiloyu alan sen değilsin, ayna.
Ayna mı?
Halamları çaktırmadan sobaları götür. Aa, Melda hala.
Şimdi anlaşıldı. Demek Attar Bolkeseden denen o sahtekar attığı yalanlardan biriyle seni de kandırdı.
Sen nereden tanıyorsun onu?
Tanımaz mıyım? Osmanlı İmparatorluğu son beş savaşını onun sattığı defolu mallar yüzünden kaybetti.
Biliyordum ya, ben de görür görmez tanımıştım o adiyi.
Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra da kozmetik işine girdi. seksen yıldır biz kadınları durmadan kandırır durur. Yok efendim yanağı gergin gösteren krem, yok dudağı dolgun gösteren ruj, yok basenleri ince gösteren etek. Ha bir de bu sobalar.
Ne yani? Şimdi bu soba işe yaramıyor mu?
Tabii ki yaramıyor.
E, ama benim çok acil zayıflamam lazım.
Ayşegül'cüm saçmalama. Seni zayıflamaya ihtiyacın yok. Gel bak şu aynaya.
Aa, hayır, ben o aynaya hayatta bakmam. O çok saygısız bir ayna. Beni çok şişman gösteriyor.
Ayşegül, Attar Bolkeseden bu aynaya enine boyuna sihri yapmıştı. Sen de her baktığında enine ve boyuna geniş gözüküyordun. Ben o sihri bozdum.
Yok, hayatta bakmam.
Aa, sen bilirsin. Ben şimdi çıkıyorum. Selda halanla sinemada buluşacaktık. Sakın ha, soba moba yok.
Moba mı?
Moba ne ya? Acaba sobanın bir üst modeli mi? Acaba onu mu içsem zayıflamak için? Aa, belki de daha çabuk zayıflatır. Ay yok yok, ben en iyisi elimde kalan sobaları içeyim. İşe yaramazsa onu içerim.
Ayşegül dur.
Duramam Duman. Selim neredeyse gelir beni almaya. Hemen kilo vermem lazım.
Hayda, bir uçan bardağımız eksikti, o da oldu.
Bir şey mi dedin Duman?
Ayşegül?
Ne oldu, niye şaşırdın beni görünce?
Yo, ben seni gördüğüme şaşırmadım ki, tam tersi göremediğime şaşırdım.
Ne diyorsun Duman? Bırak onu da söyle bana. Şu içtiğim dört bardak soba sence işe yaramış mı? İ- İncelmiş miyim?
İncelmişsin Ayşegül. O kadar incelmişsin ki inceldiğin yerden kopmuşsun yani.
Bana yaramış gibi geldi. Kendimi çok ama çok hafif hissediyorum. Hadi bakalım Ayşegül, topla bütün cesaretini de şu aynaya bir bak. Duman yardım et, kendimi göremiyorum. Ne olur yardım et bana.
Ne olacak, o kadar çok diyet yaptın ki inceldin inceldin sonunda yok oldun.
Ne?
Hadi hayırlı olsun. Sıfır beden olmak istiyordun ya. Oldun işte. Hem de tam sıfır beden oldun. Beden beden kalmadı ha, sıfır yani.
Eyvah, Selim geldi. Beni görünür yapmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Buldum. Aç çabuk şu sihir kitabını. Sihirli bir fotoğraf makinesi almamız lazım. Gel.
Tamam. Heh, buldum. Sihirli fotoğraf makinesi. Nedir bunun özelliği?
Resmini çektiğin her şeyi en az elli kilo daha şişman gösterir. Sen şu anda sıfır kilo olduğuna göre e işte. Normal sen haline dönersin fotoğraf çekilince.
Ben düğmeye basıp hemen bir tane sipariş veriyorum. Sonra gidip kapıyı açıyorum. Sonra geliyorum ve fotoğrafımı çekiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs>
Bu eşsiz fotoğraf makinesini seçmekle çok doğru bir karar verdiniz.
İnanmıyorum ya. Bunu da mı sen satıyorsun be? Şimdi yandık işte ha.
Hı?
Vay be. Kapı kendi kendine açılıyor. Şık. Ama güvenli değil. Şık. Kimse yok mu? Ayşegül? Neydi o ses?
Ne oldu, geldi mi siparişimiz?
Geldi, sorma orada işte.
Heh. Tamam o zaman çekeyim fotoğrafımı. Hmm. Neyse hadi ben gideyim. Selim aşağıda bekliyor. İşte geldim. <laughs>
Çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Selim ne oldu?
Ha? Yok bir şey. Güzelliğin gözlerimi kamaştırdı galiba. Sanki böyle gözümün önünde ışıklar parladı. Görüntün gitti geldi sanki.
Ne? Ee, ben hemen geliyorum.
Ama çabuk ol, geç kalacağız.
Duman, duman. Selim görüntüm bir an gitti geldi diyor.
Aklıma da geldi ha. Ne de olsa makineyi satan atlar bol keseden.
Ee, ne yapacağız peki?
Belli ki makine bozuk. Birkaç dakika sürüyor etkisi. Sonra görüntü yavaş yavaş gidiyor. Al işte aynen böyle. Heh.
Ee, peki ne yapacağım bu durumda?
Sen iyisi mi al bu makineyi, zırt pırt kendi fotoğrafını çek. Anca böyle idare edersin durumu. Yalnız aman ha, başkasının fotoğrafını çekme biliyorsun. elli kilo fazla gösteriyor bu.
Tamam tamam. Mahvetti beni bu attar. Hazırım, artık gidebiliriz.
İyi akıl etmişsin.
Evet, sıkılınca birbirimizin fotoğrafını çekeriz diye düşünmüştüm. Hatta dur bir tane çekeyim hemen.
Tamam.
Bakayım. Ne güzel çıkmışım.
Hı hı.
<laughs> Hadi artık gidebiliriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.